İpekten bir bulutun gölgesine açılır gözlerin. Bir yanında sakinlik kuşu, bir yanında binlerce yıllık huşu tarih öncesinin sessizliğinden gelen. Ruhundaki yokuşu düz eden masumluğunda çiçeklerin, aldığın en serin nefes. Sen hangi dağların zirvesinde kar? Sen hangi bağların dallarında nar? Meftun olunmaz mı bu durgunluğa? Sen hangi çağların öncesinde yar? Sen hangi ağların merkezinde har? Çare bulunmaz mı bu dargınlığa? Sen hangi yokluğun ortasında var? Sen hangi çokluğun kuytusunda dar? Şifa bulanmaz mı bu yorgunluğa? Sen hangi mutluluk trenine gar? Sen hangi kaptanın derinine far? Ahraz kalınmaz mı bu vurgunluğa? Sen hangi pınarın yatağında ağır? Sen hangi periyi kollarında sar?